Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda yeni güncelleme notlarından bahsedeceğim. İlginç nerfler, bufflar var. Oyunumuzdaki unutulmuş kahramanlara çok güzel kostümler geliyor. Güzel etkinlikler geliyor. Tüm detayları bu videoda sizlere veriyor olacağım. Ama öncesinde kısa bir sistemim var arkadaşlar. Yani ne bileyim, birazcık tuhaf hissettim böyle olunca. Birazdan söylediklerimi sizler de anlayacaksınız. Hatta bunu sizlere anlatırken YouTube kanalım üzerinden anlatmayı daha mantıklı buldum. O yüzden burayı sardırmazsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. Hem de beni daha iyi anlarsınız. Kanalıma baktığınız zaman sizler için biliyorsunuz hep etkinlik videoları paylaşıyorum. Bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Buraya baktığımız zaman bilgilendirici videolar attığımda hep üç bin oluyor, dört bin oluyor falan filan ama bir gameplay videosu attığım zaman ya da farklı bir video attığım zaman izlenmeler çok düşük kalıyor. Böyle olması gerçekten beni çok üzüyor çünkü emek vererek yapmış olduğum şeyler var burada. Her videoma emek veriyorum ama bir tarafın izlenip diğer tarafın izlenmemesi durumu gerçekten beni çok üzüyor. Sizlerden ricam, hani belki dikkatinizi çekmiyor olabilir ama yine de o videoya gelip like atarsanız en azından videonun like istatistiğini yükseltip daha çok insanlara önerilmesini ve daha fazla kitleye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası Osman Bülbül YouTube kanalı ama bu kanal sizin kanalınız arkadaşlar. O yüzden bu kanalı hep birlikte ileriye taşıyacağız. Zaten ileride sizlerle kaynaşacağım. Çok güzel canlı yayınlar gelecek. Onunla ilgili de özel bir video çekip canlı yayınlar nasıl olacağını sizlere anlatıyor olacağım. Şimdi konuyu çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak güncelleme notlarından bahsediyorum. Bu seferki güncelleme notları çok ilginç. Nerflere, bufflara hayret edeceksiniz. İlk olarak Minsitthar kahramanından başlayalım. Biliyorsunuz Minsitthar kahramanı yenilendi ve onun içinde bir nerf söz konusu. Kahramanımızın ikinci becerisinin saldırı hızı düşürüldü. Artık kahramanın saldırı hızını ekipmanlardan desteklemeniz gerekiyor ve kahramanın lane ile ilgili de bir güncelleme yapılmış. Normalde lane'i, koridoru dolaşımcı X P'ydi. Bunu X P lane dolaşımcı olarak değiştirmişler. Kahramanımızın önceliği X P koridoru olacak. Bunu sizlere söyleyeyim. Alt tarafta küçük bir öneri vermiş Mobile Legends oyunu. Önerilen build'leri, ekipmanları sıfırlayın demiş. Ve Minsitthar kahramanı için iki saldırı hızı ekipmanının en uygun olduğu ile ilgili bilgi vermiş burada. Arlott kahramanı test sunucularında hala, orijinal sunucuda değil ama yine de bilgi vereyim. Kahramanımızın erken oyun hasarı birazcık düşürüldü. İkinci yeteneğinin temel hasarı ise yüz seksen beş lira üç yüz altmıştan yüz altmış lira üç yüz altmışa düşürülmüş. Edith'le ilgili bir buff söz konusu ve çok güzel bir buff arkadaşlar. Pasif yeteneğinin minyonlardaki hasar artışı artırılmış. yüzde yüz seksenden yüzde yüz on yüzde iki yüz elliye artırılmış. Buradaki değerlere baktığımız zaman sabit olan yüzde yüz seksen değerini Mobile Legends oyunu sabitlikten çıkartmış. Erken seviyelerde şöyle, daha yüksek seviyelerde böyle, bu şekilde ayarlamış. Ultisiyle ilgili de çok güzel bir buff söz konusu arkadaşlar. Dönüşümden sonraki saldırı hızı yüzde yirmi beş yüzde yüz elliden yüzde elli yüzde yüz elliye artırılmış. Bu şu demek oluyor: erken oyunda ultisi daha etkili olacak. Kahramanımızın dönüşümünden sonra canlanma olayı. Bunu Edith oynayan arkadaşlar daha iyi anlamıştır. yüzde beş yüzde otuzdan yüzde on yüzde otuza çıkartmışlar. Yine bu değişiklikten Edith kahramanın erken oyunda daha etkili olacağını anlayabiliriz. Burada her savunma noktasına kazanılan saldırı diye bir özelliği varmış ultisinde. üç nokta ikiden iki nokta beşe düşürülmüş. Yine Edith oynayanlar bunun ne demek olduğunu anlamıştır. Önceden Edith kahramanının dönüşüm kalkanı sabitti. Bunu artık Edith kahramanının öfkesiyle birlikte ölçeklendirmişler. Genel olarak baktığımız zaman Edith kahramanı artık erken oyunda çok daha etkili olacak. Hem minyonlara vermiş olduğu hasar açısından hem de ultisinin buff'ı açısından bayağı tercih edilecek. Hatta banlanabilir arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim sizlere. Yve kahramanı ile ilgili büyük bir nerf söz konusu. Hem ikinci skill'i hem de ultisi. Ultisi tamamen nerf. İkinci skilline gelecek olursak kahramanımızın ikinci skillinin yavaşlatma etkisi yüzde ellide sabitti. Bunu Mobile Legends oyunu yüzde yirmi beşe çekmiş. Ultisine bakacak olursak ultisinin de bekleme süresini elli kırk saniyeden altmış beş elli beş saniye. Oha ya. Oha ya. Valentina kahramanı içinde bir nerf söz konusu. Gerçekten bu iyi ki gelmiş yani. Çünkü çok kanser bir çar. Ultisinin bekleme süresi elli beş saniyeden yetmiş altmış saniyede. Yani ultisi ilk level'lardayken yetmiş saniyede bir kullanacaksınız. Ultisi maksimum seviyedeyken altmış saniyede bir kullanabileceksiniz. Hayabusa ile ilgili de bir nerf söz konusu. Buradaki metne baktığımız zaman Hayabusa'nın erken oyunda bayağı bir etkili olduğunu söylüyor Mobile Legends oyunu. Bu yüzden de erken ve orta oyun hasarını düşürmeye karar vermişler. Bu nedenle kahramanımızın birinci skillinin temel hasarı yüz yetmiş ile iki yüz yetmişten yüz elli ile iki yüz elliye düşmüş arkadaşlar. Hayabusa severlere geçmiş olsun diyelim. Fanny ile ilgili bir buff söz konusu ama bu buff mı nerf mü buna siz karar verin. Çünkü önceden Fanny kahramanı halatını bir duvara atıp değdirdiğinde Edith yere vurduğunda onu kesemezdi. Yani halatına giderdi bir şekilde ya da Franco tuttuğunda halatına giderdi. Artık yanlış anlamadıysam ve izlediğim videolara dayanarak Fanny kahramanının halatı yarıda kesilebilecek. Olduğu yere düşürebileceksiniz Fanny'yi. Buna istinaden Mobile Legends oyunu Fanny'nin can barını arttırmış. yüz otuz birden yüz kırk bire çıkartmış.
Kagura ile ilgili bir optimizasyon işlemi yapılmış. Kagura artık eskiye göre duvarlardan daha rahat, daha kolay geçebilecek. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Gloo kahramanı ile ilgili bir nerf söz konusu arkadaşlar. Skill'inin çarpma hasarı iki yüz tire üç yüzden yüz tire iki yüz elliye düşürülmüş. Go'dan H P yenileme. Skill'indeki H P yenileme olayı da yüzde üçte sabitti. Bunu yüzde bir nokta beş ile yüzde üç arasında ayarlamışlar. Yani skill'i erken level'larda daha az can yenileyecek diyebiliriz. Nathan kahramanı için çok güzel bir buff var arkadaşlar. Pasifinin hem hasarı arttırılmış hem de hasar yüzdeleriyle ilgili çok büyük bir artış yapılmış ve ultisinin de cooldown'u, bekleme süresi bayağı bir düşürülmüş arkadaşlar. Ve buradaki açıklamaya baktığımız zaman artık Nathan kahramanı büyü ekipmanlarından daha iyi faydalanacak. Yani Nathan kahramanı için büyü ekipmanları daha faydalı hale geldi bu güncelleme ile birlikte. Hanabi kahramanı ile ilgili de ilginç bir buff söz konusu. Mobile Legends oyunu kahramanın pasif yeteneğindeki saldırı hızı yüzdelerini arttırmış. yüzde seksenden yüzde yüze çıkartmış arkadaşlar. İkinci skill'inin mermi hızını eskiye göre daha hızlı yapmış ve aynı şekilde ultisinin de mermi hızını daha hızlı yapmış. Karrie kahramanı ile ilgili büyük bir nerf söz konusu arkadaşlar. Pasifinin gerçek hasar vurma olayını Mobile Legends oyunu sabitlemiş. Önceden rakiplerinin maksimum H P'sinin yüzde sekiz ile yüzde on ikisi kadar gerçek hasar vuruyordu ya. Bunu Mobile Legends oyunu artık yüzde sekize sabitledi. Rakibinin H P'sinin yüzde sekizi kadar gerçek hasar vuracak. Öyle diyeyim sizlere. Ultisi ile ilgili de bir nerf söz konusu. Temel saldırı hasarı düşürülmüş arkadaşlar. yüzde altmış beş ile yüzde yetmiş beş olan toplam fiziksel saldırısı yüzde altmış ile yüzde yetmiş toplam fiziksel saldırı olarak değiştirilmiş. Ayrıca temel saldırılarının saldırı etkisi yüzde altmış beş ile yüzde yetmiş beşten yüzde altmış ile yüzde yetmişe düşürülmüş. Karrie için büyük bir nerf söz konusu diyebiliriz. Bir de Mobile Legends oyunu sistem düzenlemesi yaptı arkadaşlar. Bu Mobile Legends oyununun getirmiş olduğu güncellemelerdeki kaynak indirme durumu. Artık Mobile Legends oyununun kaynak indirme olayı cihazlarda çok yer kapladığı için ve bu yer kaplama olayından dolayı sıkıntılar yaşandığı için artık Mobile Legends oyunu oyunu oynayabileceğiniz temel kaynakları otomatik olarak indirecek. Diğer kaynakları ise size bırakacak arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir kahraman arayüzüne girdiniz. Bir kaynağı kullanmak istiyorsunuz. Tıklayıp kendiniz kullanabileceksiniz ve bundan sonraki süreçte güncellemeler, oyuna gelen güncellemeler, oyuna giriş yaptığınızda şu alt tarafta bir ibre doluyordu değil mi? Sağ alt tarafta. Artık şu sol üst tarafta bir aşağı ok butonu olacak. Ona tıkladığınız zaman bütün indirilmesi gereken kaynakları Mobile Legends oyunu sizlere gösterecek. Hangisini indirmek istiyorsanız, hangisi lazımsa Ona siz karar verip indireceksiniz ama oyunu oynayabileceğiniz kaynakları zaten Mobile Legends oyunu kendisi otomatik indirecek. Buradaki yapılan çalışma tamamen sizler için, hani telefonunuzda oyun çok fazla yer kaplamasın diye arkadaşlar. Yani bu gerçekten iyi bir düzenleme olmuş diyebiliriz Mobile Legends oyunu adına.